Çocuklar merhaba. Siz de bana merhaba dediniz değil mi? Yanlış duymadım. Çünkü biri size merhaba dediğinde siz de merhaba demelisiniz. Bakın burada ne var? Gördünüz mü? Evet, parmakla sayma oyunu oynayacağız şimdi. Okumalarınızı yapıyorsunuz değil mi? Bugün okuma yapmayacağız. Bugün parmaklarımızla sayı sayacağız. Tamam mı? Siz yine de bugün bol bol okumanızı yapın. Birlikte yapmayacağız. Siz tek başınıza yapın. Yapabilirsiniz zaten. Ben size güveniyorum. Şimdi bakalım ne oynayacakmışız. Önce oyunumuzun ismini bir okuyun. Kaç parmağım var? Kaç parmağım var? Bu bir soru değil mi? Onun için sonunda soru işareti var. Evet. Tamam. Şimdi buradakileri teker teker yapacağız. Kutular iki elle yapacaklarımız, kutu olmayanlar tek elle yapacaklarımız. Anlaştık mı? Şimdi tek elle teker teker sayıları elimizle göstermeyi tekrar edeceğiz. Önce 0 yapmayı görelim. 0 nasıldı? Baş parmağımızla işaret parmağımızı buradaki gibi kapatacağız. 0 diyeceğiz. Ya da yumruk yapacaksınız. Evet. Yapsın bakayım herkes. Ben göreyim. Aferin. Şimdi 1 yapacağız. Tamam mı? 1 yaparken de sadece bir tane parmağımızı açacağız. Açsın herkes bir tane parmağını. 1 yapsın. Unutmayın bak bunları. Bunlarla ilgili oyun oynayacağız birazdan. O oyunda buradaki yıldızları alacaksınız. Ve beni bu ders en akıllı dinleyen buradaki büyük kırmızı yıldızı alacak. Tamam mı? Akıllı dinleyin. Başka bir şeyle uğraşmayın. Sadece beni dinleyin. Elimizi bir yaptık mı? Hani bakayım herkes yapsın. Yap bakayım. Heh, aferin. Bir tane parmağımızı açtık sadece. Bir tane elimizin bir tane parmağını açtık sadece. Diğer elimiz kapalı. Bak diğer elimiz daha açık değil. Geldik. 2 yapacağız şimdi. Bir tanesi zaten açıktı parmağımızın. Bir tane daha açıyoruz. Evet. Şimdi iki parmağımız oldu. Kaçmış bu?
Evet, 2'ymiş bu. Size 2 yapın dediğimde böyle yapacaksınız. Anlaştık mı? Şimdi gelelim 3'e. 3 için bir tane daha açıyoruz. 2'nin üstüne bir tane daha koyacağız. 3 olacak. Evet. Herkes açsın bir parmağını daha. Aferin size. Aferin, bak nasıl çalışkan oldunuz ha. Şimdi 4'e geçelim. Bir parmağımızı daha açalım. Sadece baş parmağımız kapalı olsun. Evet. Şimdi bu 4 oldu. Evet. Aferin hepinize, aferin. Hepiniz doğru yaptınız. Şimdi geldik 5'e. 5'te de bir elimizdeki bütün parmakları açıyoruz. Bir elimizde kaç parmak varmış? 5. Aferin. Şimdi 5'i de yaptıktan sonra unutmuyoruz bak bunları, tamam mı? 5'i de yaptıktan sonra artık kutulular, yani iki ellilere geçiyoruz. İki elimizle yapacağız. 5'ten sonra diğer elimizden bir parmak daha açıyoruz. 5'in üstüne 1 koyarsak kaç olur? 6 olur değil mi? Evet. Şimdi 6 oldu bu. 6 yaptık. Bir elimizdeki bütün parmaklarımız açık. Diğerinden sadece bir tanesi açık. 6'dan 7'ye geçelim. 7'de yine bir elimizin bütün parmakları açık. Diğer elimizden bir açık vardı. Bir tane daha açıyoruz şimdi. Evet. Bu kaçmış? 7. Ben size 7 yapın dediğimde artık yapabilirsiniz değil mi? Tamam. O zaman birazdan oyun oynarken bakacağız. Şimdi elini hiç bozma. Elini bozmadan 8 yapalım. 8 için bir parmak daha açıyoruz. Bir elinin bütün parmakları açık. Diğer elinin sadece 3 parmağı açık. Evet. Bakayım herkese. Gösterin. Aferin, aferin. Evet, hepiniz doğru yaptınız. Aferin. 8'den elini bozma. Şu an 8 yapmıştık. Şimdi 9'a geçiyoruz. 9'a geçtik. Bir parmak daha açıyoruz. Bir elimin bütün parmakları açık. Diğer elimin sadece baş parmağı kapalı. Diğerleri açık. Bu kaçmış? 9'muş bu. Evet, 9 dediğimde böyle yapacakmışız. Kolay değil mi çocuklar? Bence çok kolay. Şimdi 10 yapacağız. 10 yapmak en kolaylarından biri. Nasıl yapacağız? Bütün parmaklarımızı açacağız. İki elimizdeki bütün parmakları da açtığımızda 10 oluyor. 10.
Şimdi öğrendik mi hepsini? Peki. Ben sorayım. Siz orada yapın bakalım parmaklarınızla. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yıldız var. 3 tane soru sorduğumda 3'ünü de bilirseniz bir yıldız alıyorsunuz. Tamam. 3 soruda bir yıldız. Her yıldız için 3 tane soracağım. Anlaştıysak başlayalım. 2. Herkes elini 2 yapsın hemen. Aferin. Yıldız almanız için 2 tane daha bilmeniz gerekiyor. 4 yapın. 4. 4. 4. 4. Bak nasıldı 4? 4. Evet. 6. 6 nasıldı? 6'da iki elimi kullanıyordum. Birinin bütün parmakları açıktı. Bir tanesinden bir tane açıktı. Evet. Üçünü de doğru bilen birinci yıldızı aldı. İkinci yıldızın sorularına geldik. 5. 5 nasıldı? 5 sadece bir elim açıktı. Diğeri kapalıydı. Aferin. 0. 0. Çabuk olun biraz. Evet. 0 da burada. Evet. Peki 10. 10 ne demiştik? En kolaylarından biri. İki elimizi de açıyoruz. 10 oluyor. Evet. Yine bilenler yıldızı aldılar. Aferin onlara. Geldik 3. yıldıza. 8. 8 böyleydi. Bir elimin bütün parmakları açıktı. Diğerinden 3 tane açıktı. 5'in üstüne saymaya devam ediyorum. 6, 7, 8. Bak 8 parmağım varmış. 7. 8 parmaktan bir tanesini kapatırsam kaç oluyordu? 7. Aferin. 9. Evet, 9'u da doğru yaptınız. 9'da iki elim açık, bir tane sadece baş parmağım kapalı. 9'u da doğru yaptınız. 3. yıldızı da alanlar aferin. Geldik 4. yıldıza. 1 yapsın herkes. 1 yapın, gösterin bana bakayım. Aferin, hepiniz doğru yaptınız. 5 yapın. 5. Aferin, 5'i de hepiniz doğru yaptınız. 3 yapın.
3'ü de doğru yaptınız. Aferin. 4. yıldızı da aldınız. 7 yapın. 5. yıldıza geçtik. 7 yapın. Aferin. Peki 2 yapın. Evet, aferin. 9 yapın. Aferin. 9'u. Evet. Aferin. Tamam, 5. yıldızı da yaptık. Son yıldızdayız. Bütün yıldızları alıyorsunuz ha. Bana yıldız kalmayacak. 6. Evet. 6 böyleydi. Doğru yaptınız. 4. 4 nasıldı? Böyleydi. Doğru yaptınız. Aferin. 8. Bu da sonuncuydu zaten. 8'i de doğru yaptınız. Buradaki bütün yıldızları aldınız. Aferin size. Şimdi geldik bir oyunumuza daha. Bakalım bu oyunumuzun adı neymiş? Okuyun bakayım neymiş bu oyunumuzun adı? Elinle göster. Elinle göster. Evet. Şimdi deminki gibi buradaki sayıları size ben söyleyeceğim. Siz parmaklarınızla göstereceksiniz. Anlaştık mı? Şuradan başlayalım. Şuradan başlıyoruz. Şu kutudan. 1. Aferin. Bu sefer bunların hepsini doğru yapan buradaki mavi yıldızı alacak. Büyük mavi yıldızı. 3. 3 yapalım. Şimdi onu 4 yapalım. Ne yapıyorduk? Bir parmak daha açıyorduk. Şimdi 5 yapalım. 5 nasıldı? En kolaylarındandı. Bir elimin bütün parmaklarını açıyordum. Diğer elim kapalı. 5'ti bu. Evet. 1. Aferin. 4. Aferin. 2. Çok güzel. 5. Mükemmel. Aferin size ya. Geldik. Artık diğer elimizi de açacağız. 0 yapın bakayım. Şimdi açmayacağız. Hayır. Birazdan açacağız. Şimdi sadece tek elle 0 yapın. Hiçbir parmağımız olmayacak yani, değil mi? 0. Evet.
1 yapın. Aferin. 4 yapın. Aferin. Şimdi işte diğer elimizi açacağız. 9 yapın. Evet. Şimdi 9 nasıldı? Bir elimin bütün parmaklarını açıyordum. Diğer elimin sadece 4 parmağı açıktı. Baş parmak kapalıydı. Diğer parmaklar açıktı. Evet. Aferin. 3 yapın. Şuna geçtik. Aferin. 6 yapın. Çok güzel. Geç kalmayın çocuklar. Biraz hızlı olun. 8 yapın. Aferin. Şimdi en kolayı 10 yapın. İki elimizi de açıyoruz. 10. Aferin. Şimdi şuna geçelim. Bunda çok kolay bir yöntem var. Bakalım fark edecek misiniz? 6 yapın önce elinizi. Tamam. Şimdi 7 yapın. Güzel. Şimdi 8 yapın. Güzel. Şimdi 9 yapın. Aferin. Burada fark ettiniz mi? Hep birer tane parmak açtık. 6 idi elimiz. 7 olması için bir tane parmak açtık. 8 olması için bir parmak daha açtık. 9 olması için bir parmak daha açtık. Şimdi buradakilerin hepsini doğru yapanlar var. Ben gördüm. İşte o doğru yapanlar şuradaki koskocaman mavi yıldızı aldılar. Bunları sayın çocuklar, tamam mı? Bunları sizden soracağım. Size ona göre yıldız vereceğim. Gerçek böyle kartondan hem de çok güzel yıldızlar. Tamam mı? Bunları sayın. Geldik yeni oyunumuza. Neymiş yeni oyunumuz? Okuyalım bakalım. Üstüne kaç sayalım? Üstüne kaç sayalım? Sonunda soru işareti olduğuna göre bu ne? Soru. Evet. Şimdi buradaki sayıları söyleyeceğim. Görüyorsunuz zaten. Ondan sonra ben üstüne şu kadar sayın diyeceğim. Buradaki sayıyı söylemeden ondan sonraki sayıyı söyleyerek başlayıp o kadar üstüne sayacağız. Nasıl? Mesela örnek göstereyim. 5. Burada 5 var. Üstüne 2 sayacağız. 5'ten sonra ne geliyordu? 6, 7. Gördün mü? Üstüne 2 parmak saydım. Şu birinci parmak, bu ikinci parmak. 6, 7. Şimdi geçelim yanındakine. 8'in üstüne 1 sayın.
8'in üstüne 1 sayın. 8 burada parmağınla 8'den sonraki sayıyı söyleyeceksin. 9. Bak bir tane parmak 9. Bu kadar basit. 4'ün üstüne 3 sayın. 4'ten sonra 3 sayıyoruz. Yapın siz, ben bekliyorum. 4'ten sonra 5, 6, 7. Bak 3 parmak saydım. Birinci, ikinci, üçüncü parmak. 3 parmak ileri gittim. Güzel. 2'nin üstüne 5 sayalım. 2'nin üstüne 5 sayalım, tamam mı? 2 aklımızda, üstüne 5 sayacağız. 2'den sonra ne gelir? 3. 3, 4, 5, 6, 7. 6'nın üstüne 3 sayalım. 7, 8, 9. Bundan sonra 6'dan sonra kaç gelir, işte 9'dan sonra ne gelir diye sormayacağım. Direkt zaten burada 6 varsa 6'dan sonrakinden başlayacağımızı artık biliyorsunuz. Onun için söylemeye gerek yok, tamam mı? Dikkatli dinlediniz mi? Burası önemli çocuklar. Bundan sonra mesela 9'un üstüne 9'dan sonra kaç gelir demeyeceğim sayarken. 9'un üstüne 3 sayalım diyeceğim. 9'dan sonrakini saymaya başlayacağım direkt. Tamam mı? Tamam. Hazır söylemişken 9'un üstüne 3 sayalım. 10, 11, 12. Bak 3 tane parmak saydım. 1, 2, 3. Buradaki 3 parmağı saydım sadece. 0'ın üstüne 5 sayalım. 0'ın üstüne 0'dan sonra zaten 1 gelir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 2'nin üstüne 3 sayalım. 3, 4, 5. Güzel. Siz benden hızlı sayın. Bak ben sayıyorum ama siz benden daha önce hemen bitirmeniz lazım. Bak siyah yıldız var. Siyah yıldızı almak için benden önce söylemeniz lazım. 1'in üstüne 4 sayalım. Hemen başla, hemen başla. Bak ben sayacağım şimdi. 2, 3, 4, 5. Benden önce yapanlar siyah yıldız almaya yaklaşıyor. 4'ün üstüne 4 sayalım.
5, 6, 7, 8. 7'nin üstüne 5 sayalım. 8, 9, 10, 11, 12. 5'in üstüne 5 sayalım. 6, 7, 8, 9, 10. 5 tane parmak saydım. 5'in üstüne 5 daha koydum. Yani 5 parmak daha saydım. Kaç olduğunu söyledim. 3'ün üstüne 6 sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6. parmağa kadar geldim bak. 5 parmak burada vardı. Bu da 6. parmak. 5'in üstüne 1 sayalım. 6. Kolaymış değil mi? 9'un üstüne 9 sayalım. Oo, bu biraz zor olsun. 9'dan 9 sayacağız şimdi. 9 parmak bak. Şuradaki sadece baş parmağı saymayacağız. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oo, bu bayağı büyükmüş. 4'ün üstüne 5 sayalım. 5, 6, 7, 8, 9. 6'nın üstüne 4 sayalım. 7, 8, 9, 10. 8'in üstüne kaç sayalım? 4 sayalım. 9, 10, 11, 12. Niye 9'dan başladığımı biliyorsunuz değil mi artık? 8'den sonra ne geliyordu? 9 geliyor. Onun için 9'dan başlıyorum saymaya. Kaç parmak dediysem o kadar parmak ileri gidiyorum. 2'nin üstüne 10 koyalım. Bakalım nasıl olacak? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Aferin çocuklar. Bu sayfayı, videoyu durdurup siz kendi kendinize de oynayın, tamam mı? Buradaki sayıyı zaten görüyorsunuz. Üstüne 3 koyarsam deyin, 3 sayın. Bu şekilde kendi kendinize de oynayın. Kendi kendine oynayanlar ben oynadım öğretmenim diye yorumlara yazabilirler. Kaç tane yıldız aldığınızı yine yorumlara yazın. Ben bileyim hangi öğrencilerim beni dinliyor. Tamam mı? Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.